Marmara Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Müdürü Profesör Doktor Mustafa Ay hocamız bizimle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, günaydınlar.
Merhaba hocam. Hocam yüksekokulunuzla ilgili aday öğrencilerimize neler söylemek istersiniz? Bölüm sayınız, bölümlerinizi açıklayabilirsiniz.
Tabii ki. Şimdi yüksekokulumuz 1992 yılında kuruldu ve bu zamana kadar da çok mezunlarımızı verdik. Toplam 18 bölümümüz var, 10 tane de programımız var. Programlarımızı söylemek gerekirse, yani şu anda mevcut olan öğrencide aldığımız programlarımız bilgisayar programcılığı var, elektrik var, elektronik teknolojisi var, haberleşme var, elektronik haberleşme, kontrol, otomasyon, makina, basım yayın, moda tasarımı, iş güvenliği ve iş sağlığı ve güvenliği, giyim teknolojisi olmak üzere 10 tane programımız var. Bunlardan 10 programda örgün, 2 programda ikinci öğretimimiz var. 3 programda da uzaktan eğitim olmak üzere toplam 3700 öğrencimiz var. 30-40'a yakın öğretim elemanımız var. 3 profesörümüz, doktor öğretim üyelerimiz ve öğretim görevlisi ağırlıklı olarak. Yerleşke olarak da Dragos Mehmet Genç Külliyesi'ndeyiz. Atölyelerimiz var, laboratuvarlarımız var. Tabii yeni taşınmadan dolayı da biraz eksiklerimiz var ama güzel bir alanımız var, kampüsümüz var. Ziyaret ettiği zaman öğrencilerimiz orayı beğeneceklerdir diye düşünüyorum.
Peki hocam, yüksekokulunuzdan mezun olan öğrencilerimiz ne gibi yetkinliklerle sektöre giriş yapıyorlar?
Şimdi şirketlerle bizim ilişkilerimiz de çok iyi. Birçok firmayla protokollerimiz var. Kariyer günleri düzenliyoruz. Ondan sonra yetkinliklerimizi artırmak için çalışmalar yapıyoruz. Bunun yanında da bir fiil atölye ve laboratuvarlarımız var. Öğrencilerimiz bu imkanları kullanıyorlar. Onun yeterli olmadığı durumlarda da diğer fakültelerle beraber ortak çalışıyoruz. Teknoloji Fakültesinin laboratuvarlarını, atölyelerini kullanarak eksiklerimizi oradan gidiyoruz. Şu anda yüksekokul öğrencilerimiz aslında iş aramalarına gerek yok. Aranan eleman olarak sektör tarafından bize her gün 2-3 tane telefon geliyor firma ziyaretlerinde. Mezununuz var mı bizde çalışmak isteyen diye çok güzel imkanlarda iş imkanı olan arkadaşlarımız. Yani illa yüksek şeyde 4 yıllık mühendisi olmadan ara eleman olarak istihdam edilebilecek şekilde öğrencilerimizi yetkinlikle yetiştirmeye çalışıyoruz. Ama tabii kişinin kendisine bağlı. Bizler biliyorsunuz anahtar veriyoruz. Belirli bir yere kadar bizler destek oluyoruz. Ondan sonra kendi sevgi, istek ve gayretlerine bağlı olarak bu yetkinlikler değişiyor.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Eklemek istediğiniz bir şey varsa alalım, yoksa teşekkür ederim.
Eklemek istediğimiz bir şey, Kulüplerimiz var. Oralara kayıt yaptırabilir öğrencilerimiz. Aynı zamanda da bizim bölümlerimiz Türkiye genelinde ilk sırada olan programlarımız, bölümlerimiz. Bilgisayar programcılığı Türkiye'de bir numara mesela. Diğer makine olsun, elektrik, elektronik olsun hem İstanbul'da olmamız hem de buradaki imkanların iyi olması, eğitim kadromuzun, altyapımızın iyi olmasından dolayı gerçekten çok yüksek kalitede eğitim veriyoruz. DGS'de de çok yüksek sonuçlarla arkadaşlar biz ne çok tavsiye etmesek de yani mühendisliğe geçen çok birinci sıralarda ilk 10 sırada olan üniversitelerin ilgili mühendisliklerine yerleşen mezunlarımız da var. Bunu da belirtmek isterim.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için.
İyi günler, sağ olun.
Çok teşekkürler.